Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pasif gelir elde edebileceğimiz, ondan sonra para kazanabileceğimiz, tek seferlik ya da devamlı olarak para kazanabileceğimiz uygulamalardan bahsedeceğim. Güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. Ama videodan önce bir iki şey söylemek istiyorum. İlk olarak bugün biraz hastayım, üzerinize afiyet. O yüzden sesim biraz değişik çıkabilir bazen. Onun için şimdiden sizden özür dilerim. Ondan sonra ikinci olarak da bugün şöyle bir karar verdim. Bir çekiliş yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz benim abonem çok az. Hem bu aboneyi yükseltebilmek hem de sizin için faydalı olabilmek için bir çekiliş yapmaya karar verdim. Miktar tabii ki bildiğiniz üzere çok az. 15 lira falan. 15 liralık bir çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak için abone olup videomu beğeneceksiniz. Altta da İnstagram hesabınızı ekleyeceksiniz. İnstagram hesabını ekledikten sonra yorumlara İnstagram hesabını yazdıktan sonra ben aranızdan şeyler yapacağım. Çekiliş yapacağım. Kazanana Papara üzerinde ya da Ziraat Mobil, Halkbank Mobil'den parasını 15 lirasını göndereceğim. Güzel bir çekiliş olur inşallah. Hem insan daha az olduğu için kazanma şansınız daha yüksek. Onun için bence katılın derim. Şimdi videoya geçelim bakalım. Şimdi ilk uygulamamız tek seferlik, hatta tek sefer değil, onar onar iki seferde kazanabileceğimiz bu uygulama. Hepinizin bildiği bir uygulama aslında. Trendyol uygulaması. Evet, Trendyol uygulamasına girdiğimizde Trendyol'da normal kartla alışveriş yapabiliyoruz. Normal bir kartla alışveriş yapabiliyoruz ama karttan ilk başta cüzdanımda Trendyol cüzdanım diye bir şey var. Ondan sonra cüzdanımdan alışveriş de yapabiliyorsunuz. Bunun önemli olan bizim için burası değil. Bu cüzdandan para kazanabiliyoruz. İlk olarak Trendyol cüzdanınızı oluşturduğunuz anda size 10 lira, özetlerden size göstereceğim kanıtlı olarak. Cüzdan oluşturduğunda sizin en altta gözüküyor bakın 10 lira. Ondan sonra bu cüzdana para yüklediğinizde ne kadar yüksek para gitme gibi bir durumu yok. Ne kadar yüklerseniz mesela 40 lira artı 10 lira daha geliyor. Yani toplamda 20 lira havadan para gelmiş oluyor. Bu aslında güzel bir şey. İlk başta zaten çoğunuz Trendyol'u biliyor. Bundan cüzdan oluşturmak çok zor bir şey değil. Cüzdan oluşturup 10 lira kazanabilir. İkinci olarak da para yükleyip mesela bakın ben 40 lira yüklemişim. 40 lira yüklemişim. 10 lira mı kazanmışım. Sonra gitmişim bu bir 20 lirayla bir alışveriş yapmışım. Bedavaya bir kulaklığım olmuş. Ben bununla kulaklık almıştım. Bir kulaklığım olmuş. Karta da parayı direkt geri yüklemişim. 1 lira işletim ücreti almadan bu işleri yapıyorlar. 1 lira bir kuruş bile işletim ücreti almadan bu işi yapıyorlar. Evet, bu uygulamamız böyleydi. Şimdi ikinci uygulamamız olan sadece 10'a giriyoruz. Sadece 10 Sizin biliyorsunuzdur bir onluk falan diye uygulama var. Ama o sizin için şey yapar. Sizin yetenekleriniz, o da satabileceğiniz bir uygulama. Ama bu sizden ücret istemez. Orada kaydolmak için belli bir ücret vermeniz gerekir. 19 lira mı ne, ucuz bir ücret olsa da yani bazılarımız için çok ücret. Onun için burada yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Bu yeteneklerinden para kazanabilirsiniz. Mesela ne var? Sizin için 3000 adet su altını sağlayabilirim 5 liraya diyor. Bu çok ucuz bir şey. Bunu yapabiliyorsunuz ve en önemli şey de mesela girdiniz ya. Satın aldıktan sonra burada sizi kandırma gibi bir durumları yok. Siz burada şey yapıyorsunuz. Belli bir 2 lira falan daha ücret verip 2 lira daha falan ücret verip siz burada güvenli hale getirebiliyorsunuz ve bu güvenli hale getirdiğiniz için de sizden yani para çalamıyorlar. Siz onay verene kadar size adamlar parayı göndermiyor sadece. Bu yüzden güzel bir uygulama. Bakalım nasıl şeyler varmış. Kahve falınıza bakabilirim diyor mesela. Bu bir yetenek midir? Bu bir yetenektir. Bu bir gözlemdir. Bunun için sizden 30 lira para istiyor. Ondan sonra sizin için işletmenize 10 tane %100 gerçek yorum yollayabilirim diyor. Yani bu böyle şeyler sizin için oluyor. Mesela bunu seveceksinizdir bence. 33 UC yolluyor 4 liraya. Böyle güzel şeyler. Kupasa tasarım yapabilirim diyor. Böyle grafik tasarımı yapanlar var. Logo tasarımı yapanlar var. Sizin için sosyal medya yönetimi yapanlar var. Mesela küçük bir şirketsinizdir. Yani çok para vermek istemiyorsunuzdur. 100-150 liraya aylık böyle şeyleri yaptırabilirsiniz. O yüzden bu da güzel bir uygulama bence. Yani bunlar mesela başka neler var bakalım. Sizin için gerçekte illüstrasyonlar çizebilirim diyor. Mesela bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi adam bunu çizmiş. Yani güzel bir uygulama bu. Şimdi bunu da bitirdiğimize göre en önemli uygulamamıza geçelim. Adı ne? Bitay. Bitay ne demek? Biliyorsunuz Bitcoin gibi kripto sanal paralar şu ara çok revaçta. Çok yükselişte. Bu da onlar gibi bu uygulama. Bizim iki tane Türk bu kripto paramız var. Biri Bitexen, biri de Bitay. Bitay yeni çıktı. Bitexen'de de oluyordu bu. Bitay yeni çıktı. Şimdi ben size Bitay'ı anlatacağım. İleriki videolarda bu videom beğenilirse de Bitexen'i anlatacağım. Bitay ne demek? Bitay Türkiye'nin ikinci Bitcoin parasıdır. Yani pardon, kripto parasıdır. Bundan nasıl para kazanabileceğiz derseniz de şimdi ilk olarak bir hesap açmanız gerekiyor. Tabii 18 yaşından yüksek olmanız gerekiyor. Bir hesap açmanız gerekiyor. Hesabınızı açtıktan sonra size 3 tane onaylama şey verecek. Düzey 1 direkt hesabını açtığında onaylanıyor zaten. İkinci olarak da kimlik onayı. Sizden sadece TC kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi istiyor. Buradan da yaptıktan sonra 3. düzeye geçmiş oluyorsunuz. 3. düzey ne? Adres onayı. E-Devlet üzerinden adres onayı alıyorsunuz. Kesinlikle bir şey yok. Yani Aa bu bizi kazıklar, aa bu bizim bilgilerimiz şöyle yapar, böyle bir şey yapar diye bir şey yok. Bu onaylı, yani güvenilir bir uygulama, bir site. Yani buradan da yaptıktan sonra sizin hesabınıza direkt olarak 15 Bitay, yani 15 TL direkt olarak geliyor. Bunu direkt çekebilirsiniz istiyorsanız. Mesela çek diyelim. Banka hesabınıza çekebilirsiniz. Ücretsiz EFT ile ya da Papara üzerinden çekebilirsiniz. Bu da %2 bir komisyon oluyor. %2 komisyon ne kadar ediyor? 10 lirada 20 kuruş. Yani çok zor bir şey değil. Yatırmak için de yine Fiba Banka, Ziraat Bankası ve Papara kullanabilirsiniz. Dediniz ki ben çekmeyeyim, 15 lira zaten çekmeyeyim hemen. Ne yapabilirsiniz? Bitcoin alabilirsiniz mesela. 15 liraya Bitcoin alabilirsiniz. Ondan sonra Ethereum alabilirsiniz. Değişik değişik şeyler alabilirsiniz. Mesela ben ne almışım şimdiye kadar? Tamamlanan şeye bakalım. Ben bir Bitcoin almışım. Onu satmışım tekrar. 30 kuruş kar ettim galiba bu Bitcoin'den. Ondan sonra tekrar Ethereum diye bir şey almışım. Şimdi çıkmaya çalışıyorum 15'e geri. Ethereum alırken biraz sıkıntı yapmışım. Yani böyle işlemler yapabilirsiniz üzerinden. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum sizin için. Umarım eğitici bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca çekilişe katılmak için tekrar söylüyorum. Abone olup videomu beğenin ve yorumlar kısmına İnstagram hesabınızı tam olarak yazın. Çekilişi tam olarak yapabilmem için. Başka hiçbir şey yoktur. Yani Instagram'dan takip edin, Instagram'dan yorum yapın falan. Böyle bir şey yok. Takip edin. Güzel bir şey olacak. Çekiliş olacağını umarıyorum. Çünkü az kişi var ve ihtiyacı olan gelecek buraya diye tahmin ediyorum. Umarım en ihtiyacı olan kişiye çıkar. 15 lira da olsa küçük bir kaynaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her ne sürçülisan ettiysem affola. İyi günler dilerim.